Öncelikle Avrupa Cerrahi Grubu'nun, daha sonra da Amerikan Kolorektum Cerrahi Derneği'nin anal fissür tedavi algoritmalarının belirlenmesindeki ilk basamağı oluşturan gliseril trinitrat içeren pomatların bugün için anal fissür tedavisinde tedavi algoritmasında yerini almıştır. Bunlar nitrik oksit dediğimiz bir nörotransmitter maddenin analoglarıdır ve hastalığın temel mantalitesini oluşturan internal anal sfinkter kas tonusunun, kas spazmının çözülmesini sağlayarak istirahat basınçlarının düşürülmesini ve makat bölgesinde anal fissürün olduğu lokalizasyonda kanlanmanın arttırılarak yara iyileşiminin sağlanmasını hedefleyen preparatlardır. Literatür bilgilerinde %2'lik ve %4'lük konsantrasyonları karşılaştırılmış. Bugün için kabul gören %0,4'lük konsantrasyondaki gliseril trinitrat içeren pomatların anal fissür tedavisinde kullanılacağıdır. Burada hekimlerin hastalarını bu ilacın önemli bir yan etkisi olan baş ağrısı şikayeti açısından bilgilendirmesi gerekmektedir. Günde iki defa sabah defekasyon sonrasında ve akşam yatmadan önce bu pomatın serçe parmakla yaklaşık mercimek tanesi büyüklüğünde makat etrafı kaslara anal kanalı içerisine girmeden sürülmesi gerekmektedir. Olguların yaklaşık %20 ila 25'inde şiddetli baş ağrıları görülmektedir. Bunun nedenleri araştırıldığında bu ilaç grubunun damarlarda genişleme yaparak baş ağrısına neden olduğu tespit edilmiştir. Bu baş ağrısı şikayeti dirençli değildir. Basit ağrı kesici ilaçlarla tedaviye cevap verir. Ancak bu hastaların da %10'luk kısmı dirençli baş ağrılarıyla karşılaşılıp tedavinin sonlandırılmasını nedeni olabilmektedir. Bu ilaçların özellikle kardiyak hasta gruplarında ve migren tanısı alan hastalarda dikkatli kullanılması gerektiğini vurgulamak gerekir. Sağlıklı günler dilerim.